Aleyküm YouTube. İnşallah abone olursunuz ya. Hacı bu WhatsApp'a niye bağlanmıyor ya? Bağlantı bekleniyor. Aa, internet yok diyor. Faturayı ödemeyi mi unuttum lan yoksa ben? Ali seni arıyorum.
Ara. Aradın ya oğlum yayına gelmeden.
Ödenmemiş faturalarını.
Hayda.
Aga be.
Kendine müzisyenin hattı kapandı.
Aşkım ödeyeyim mi paran
Aga be.
Aşkım ödesene ya.
Koskoca Kemalcan Parlak
Ben valla kadınlar bir şey. Ben bu duruma çok karşı olduğum için ilişkimizin başından beri hep Özgü ödetiyorum. Sorun. Bu duruma karşıyım. Her yerde, mekanda her yerde Özgü ödeyecek. Türkçe öğrensin.
Yeah, my stun for market social delay.
Ben niye Bak hala diyor ki market. Bro, I'm sorry, I'm kill seven, you kill three. Kusura bakma ya.
Bir dakika. Kanka şu beşinci çizgi bak. bir, iki, üç, dört, beşe gel. İki kere sektirip şu kuyruğu atıyorsun. İki kere fulle.
Ya çağır siktir.
Lan içeri gidiyor. Direkt B'ye gidiyor. B'ye direkt B'ye gidiyor. İki kere.
Sözlü bu çocuğusun, başka bir şey değil.
Hizala gel. En geriye kadar gel. Bu geri geri gel. Aynen. Dön. Şu şeyin ucu var ya. Bak şuranın ucu var ya.
Evet.
Tam oraya. Tam oraya bir kere sektirerek fullün biraz altı. Fullün biraz altı. At artık ama.
Tutturamadı ki amına koyayım.
Ee?
Şu anten var ya.
Arkadaşlar
antenin sol bize yakın olan tarafına bak.
Samet.
Bize yakın olan tarafı.
Samet bir sonraki round
oraya, oraya fulle, oraya fulle. Bize yakın olan tarafına fulle.
Ortağımın nickini gördünüz mü? Ronaldo C R yedi.
Allah yarabbim.
Isının amına gitti.
Şey yap, Patronus yap. Biliyorsun Patronus'ta o
Şöyle tutarım ben mesela asayı.
Biraz, biraz daha yumuşak yapmalısın Jrokez'cum. Böyle hani
Nasıl? Expecto yogari.
Senin ananı s**eyim.
Burada gözünü seveyim şu an cevap veriyor.
Efendim.
Gel. Allah senin belanı versin. Oto yıkamacı gibisin ya. Yaladın yuttun ya. Tamamdır canım benim. O zaman görüşürüz. Kendine iyi bakıyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım kendine iyi bak. Senin de Allah belanı vermesin. Koklamasaydın amcık. Bay bay.
Oh, teşekkürler.
Ezreal çok
Sen ne pisliksin ya. ya. Aa, kolye koklanır mı? Kolyeyi bu kadar istediğini bilseydim iki tane yaptırır ikisinin arasına sokar değdiri getirirdim ya. Bu ne böyle? Her neyse. Aa, bu salak şarkı kimden geliyor ya? Alo! Erkek evladı bana bak!
Yatak odasındaki bilgisayar mantığını anlayamadım.
<laughs> Efe siz girdiniz mi lan bu server'a?
Detay vermeyeyim. Hayvanın göğsünde taş taşları var lan.
Yarra diye gelmedi mi?
Yok lan orada değil lan, memeleri o yiyecek.
Kaç kere?
Gerizekalı.
Kaç kere gülüyoruz hayatta ne bileyim ben.
İntikam zamanı, intikam istiyorum.
Aha, V K'lar gelmiş. Onların kanlarını içeceğiz Fatih abi. Onların kanını içeceğiz. Amına koymaya geliyorum. <laughs> Ver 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 ısırıp amına ocağını ısırıp atacağım onun bacağını kişiye kaka. Ağlayarak bir şeyler anlatıyorum.
Ben Kemal Biz orospu çocuğu muyuz?
Ya ben burada-
Biz de Kemal'ciyiz anasını satayım.
Hey! Oha!
Vazgeçmekten korkmadığın bir şeyin var mı?
oha!
Dedim.
Oha be kızım be.
Adam, adam bana eriyor, eriyor.
Oha, ne diyor ki?
Lego radyant lan bu gece. Bu gece bu çocuk radyant oluyor.
You must be good then if you are
Allah!
Bu çocuk bu gece radyant
Helal!
Bu ses kapanmazsa.
Oğlum bu çocuk bu gece şampiyon oluyor ya. Ben size onu.
Hepinize ağır gireceğim.
Ya umudumuz yani, umudumuz, ümidimiz yani. Ümidimiz yani.
Umudumun salakları.
Ümidimiz yani böyle
Pastil time. Bir şey söyleyeceğim, böyle zırt pırt pastil emcüklemenin bir zararı var mı? evet, Var.
Var abi.
Ne var? Tuvaleti fazlalaştırır. Yo. Var. Dokuyu köreltiyorsun. Hangi doku? İshal yapar abi. Yo. Küçültür. Neyi? Ereksiyon sorunu yapıyor. Yo anasının. Kuşu öldürüyor. TikTokçu yapıyormuş. Oğlum ya niye kandırıyorsunuz ya?
Ezbere bilen var mı? Ben bayağıdır dinlemiyordum. Bakalım aklımda kalmış. Kim bu çocuk? Yakışıklı birine benziyor ha.
Yaza girdik, ne ki gölge, çok sıcak geçer gecesi de öyle.
Oha, yeteneğe bak!
Girdim, hani barmen bırak boş ver, gelmesin madem. Hatunu gördüm, bira elinde, açtı kapağı fıs dedi akabinde. Buz gibi oldu, kanım dondu, benim biramın üzerine de kondu. Dedi ne haber, dedi iyiydi, dedi ne dedi, dedi ne dedi iyiydi. Dedi ne dedin, dedi ne dedi, kim ne dedi, kim ne dedi dedi. Hava sıcaktı, beynim aktı, döktüm birayı kafaya kafa açtı.
Gel gel bu arada. Çocuğa düştü.
Gel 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 gümüle gel. Gel gel gümüle gel
Abone geldim ona göre
Onu sikeyim. Ne diyorsun ya?
Abone geldim ona göre bir aşağı ineceğim mi? Tamam Armun geldi. Evet Armun çok teşekkür ediyorum.
Oha lan.
Gözüküyor gibi.
Oo nasıl gözüküyor ya?
Gözüküyor oğlum işte ya Ecük.
Katarina geldim. Gördüklerim çok kötüydü biliyor musun Katarina?
Ne gördün?
Ah Kegri.
Aa, ses duyuyorum.
Artık sen varsın Mösyö Kegri. Tek başına.
Katerina sen de duyuyor musun Katerina bunları?
Sadece tek başına karanlık ormana geleceksin Kegri.
Bir kişi daha almayalım mı yanımıza abi?
Tek başına.
Benim belamı sikerler karanlık ormanda. Ne olur bir kişi daha götüreyim yanımda.
Karanlık ormana bekliyorum.
Ne yapacaksınız karanlık ormana gelmezsem ne olur peki? Gelmezsem ne olur karanlık ormana?
Geleceksin.
Hadi bakalım.
Ee.
Gel, gelmezsem ne olur göreceğiz bakalım bu bölümde.
Evet, tamamdır, tamamdır. tamamdır.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Geleceğim, geleceğim ama. Geleceğim.
Ama tek gel ha. Bana tek diyorsun.
Tek sen Rahatta kal.
sen tek gel tek.
Sen rahat.
Sen rahat ol ya. Rahat amına koyayım gerekirse. Biz buradayız oğlum. Biz buradayız. Hadi lan oradan. Amına kodum karanlık orman diyor. Katerina.
Abi Amerika'dayım, Dodge Charger alıyorum, aylık beş yüz dolar.
Aga be.
Bizim de Allah'ımız var lan. Hadi cevap ver.
Bu kadar.
Hadi.
Eray yer kırmızı ha.
Bu kadar.
Çıkarım oyundan.
Hiçbir şey yok, bir şey demedim. Bak işte. Bak işte. Bak işte. La bak.
Çek baba, Allah çektir.
Ali senin götünü sikerim.
Sevmedim seni gibi.
Good job guys, good job info.
Good job.
Where is Killjoy Yamudi?
Birlik olma zamanı.
Are you fucking retard? Amına kodumun çocuğu. Ananı s**erim or
Ben senin ananı sikerim. Amcaya bak. Siktir git.
Abi sen yabancı adamla niye sövüşüyorsun ya?
Good job guys, good job info. I asked where is Killjoy Yamudi?
Sen adamla niye sövüştün abi, adam Türkçe bilmiyor ya.
Birlik olma zamanı.
Are you fucking retard? Amına kodumun çocuğu.
Ananı s**erim or
Ben senin ananı sikerim. Amcaya bak. Siktir git.
Koptum amına koyayım.
Ne koyayım, nereden düştü ya? <laughs> Abi buradan düşmez ama ya. Of başım döndü. Çok sıktım kendimi.
Güzel, güzel. Yapıyorsun ha bu işi. Vallahi Twitch'ten bosslar bu işi yapıyorsun yani.
Bir gün gözlerim bir noktaya dalarsa bil ki o gün seni düşündüğüm gündür. Bir gece yarısı titreyerek uyanırsa bil ki o gün resmini öptüğüm gündür. Hadi eyvallah çetim. Bu sözün zaten kime gittiğini biliyorsunuz. O yüzden bunu açıklamıyorum size. Öpüldünüz.